Evet arkadaşlar, ben bu şekilde oyuncaklarımızı tamamladık. Yani yaptık. Hepsi bu şekilde oldu. Ve bir tane yumurtadan açtığımızda böyle bir oyuncak çıkmıştı içinden. Yaptık. Kaleme takılıyor ve bu şekilde oynayabiliyoruz. Kalemimizle onunla birlikte. Böyle iki tane bunlar çıkmıştı. İkisi aynı. Bu şekilde <laughs> zıpladı. Sonra bir tane bu yumurtanın diğerinden inşaatçı bir tanecik yumurtamız çıktı. Aslında o böyle şekilde bir ipe tutunacaktı. İki tane olması gerektiği için tutamadık yani ipe. Bu şekilde. Yumurtamızı da boyadık. Bu şekilde oldu. Çıkan kepçemizmiş ve o da kepçemizi de yaptık. Böyle oldu arkadaşlar kepçemiz. Ve Polly Pocket'ımız vardı. Polly Pocket'ımızı da bu şekilde hazırladık. Polly Pocket'ımızı da giydirdik. Çok güzel. Bu şekilde oyuncaklar açtık arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın, sağlıkla kalın.